Merhaba sevgili Sol TV izleyicileri. Sol Mikrofon'a hoş geldiniz. Sol Mikrofon bu haftada sokağın nabzını tutuyor ve vatandaşlarımıza Covid-19 vaka sayılarında Türkiye dünya birincisi olmuş durumda. Sizce bunun sorumlusu kim diye soruyor. Aynı zamanda alınan önlemleri yeterli buluyor musunuz diye soruyoruz. Hepinize iyi seyirler.
Başımızdakiler yönetim.
Önlemleri yeterli buluyor musunuz?
Önlem mi var ki? Bence önlem falan yok yani. Böyle önlem mi olur? Yani bana yasak, ona serbest gibi bir durum var ülkede. Sade vatandaşsan sana her şey yasak. Ama iktidarla herhangi bir bağın var ise ve bununla ilgili de kullanıyorsan her şey serbest.
Bulmuyorum. Yeterli bulsam bu duruma gelebilir miyiz? Alınan önlemler yeterli olmadığı gibi vatandaşların davranış ve hareketleri de yeterli değil.
Kongreler. Başka bir şey yok hepsi. <laughs> Bizim cenazemiz olur 20 kişi, bazılarınınki olur 1500 kişi, 3000 kişi. Sonu böyle olur. Yapacak bir şeyimiz yok yani.
Hayır. Devletimiz kendi yaptıkları mitinglere veya birçok şeye asla önlem almıyorlar. Televizyonlarda görüyoruz. Biz sokakta maskesiz gezdiğimiz zaman polis gördüğü direkt ceza kesmeye başlıyor. Ama mitinglerde, televizyonlarda görüyoruz. Twitter'da veya başka sosyal uygulamalarda görüyoruz. Çoğu insan maskesiz ve beraberler.
Ya bunun sorumlusu bir tane sorumlu var bunun. Kim yönetiyor bizi? Sağlık Bakanı'na helal olsun. Bir şey demiyoruz yani. İnandığımız bir insandı ama yaptığı iş bu değil yani.
Bence Sağlık Bakanı değil.
Kim?
Lebalep kongreler.
Bunun tek sorumlusu tabii ki kafelerin, mekanların açılması değildi. Her ilden insan toplayıp miting yaparsan tabii ki artar yani istediği kadar maske takılsın. Sürekli böyle aç kapa aç kapa yaparak mücadele ettiğimizi ben düşünmüyorum. Birinin çıkarlarına göre önlem alındığını düşünüyorum sadece.
Yani bunda herkesin suçu var. Yani hükümetin de var, esnafı. Yani şu an mesela suçu esnaf atıyorlar. Nasıl mesela? Açıyorlar, kapatıyorlar, açıyorlar, kapatıyorlar. Mesela son açıyorlar. Diyorlar ki vaka sayıları yükseldi. Lokantalar, kafeler, restoranlar açtık. Bundan kaynaklanan nedenlerle tekrardan yükseldi diyor. Bu bence yanlış. Yani sonuçta sokağa çıkma yasağı yok. Yani biz burada esnafız. Mesela diyor ki paket servisi yapabiliyorsun. Paket servisi. Buradan geçen insan buradan alamıyor ama paket servisi yapabiliyor. Yani gel al yok, paket servisi. Yani bazı şeyler gerçekten saçma. Kongreler kendi seçmenlerini toplayarak yani oy, yani bir bakımdan da gözdağı vermek gibi, yani bakın pandemi var ama benim seçmenim benim hala arkamda. Bunu yani insanlara böyle göz önünde bulundurmaya çalışıyorlar.
Bence kongreler. Bir önlem var mı ki sizce?
Bence yok. Ben bir önlem göremiyorum mesela. Şu an mesela bir önlem var mı? Ben dahil olmak üzere. Mesela demin caminin çıkışında bir izdiham vardı. Sizce bu bir önlem mi? Mesela hafta sonunu kapattı. Ama demin orada bir izdiham vardı. Kongreler de çok güzel yapılıyor mesela. Orada da problem yok. Yarın mesela varsayalım ki bir seçim var, herhangi bir durum var. Mesela şuna ben çok inanıyorum. Bizim insanımız mesela bir laf var ya hani dün ne yediğini unutan bir milletiz biz. Biz dün ne yediğimizi unutuyoruz. Bize yapılan her şeyi biz unutuyoruz. Bize o kadar şey yapılıyor ki. Her şeyi unuttuğumuz için bunları da unutacağız. Mesela bize yapılan bu haksızlığı da unutacağız. Bu işsizliği de unutacağız. Maalesef bu tip durumlardan dolayı mesela şu an ben bir girişimci olarak hiçbir iş yapamıyorum. Çünkü cesaret edemiyorum. Neden? Çünkü bugün yaptıklarının tam tersini yapabiliyorlar yarın. Dolayısıyla Ramazan'da mesela açtılar. Kongreler bitti. Almak istediklerini aldılar, yapmak istediklerini yaptılar. Şimdi bugün kalkmış, biz Ramazan'da şunu yapacağız, bilmem tatilde şunu yapacağız, hafta sonu bunu yapacağız, şunu yapacağız. Abi sen ne yaptığını biz hepimiz gayet güzel bir şekilde gördük. İşim bitti. Şimdi kalkmışsın ben hafta sonunu kapatacağım. Cumartesi pazara bağlayacağım. Yok bilmem 9'dan sonra bağlayacağım. Ya biz zaten 9'dan sonra gidip gezebilecek durumumuz kaldı mı ki? Yani önemli olan bizim 9'dan sonra çıkıp gezebilecek bir durumumuzun olması. Sen gündüz her şey güllük gülistanlık, sonra 9'dan sonra ben kapatıyorum. Bana çok saçma geliyor. Ben bir önlemin olduğunu da düşünmüyorum, görmüyorum da zaten.
Cumhurbaşkanı. Başka kim olacak? Başımızdaki yapıyor bunu. Biz de böyle işte kaça kaça iş yapıyoruz, alışveriş yapıyoruz ve herkes oturuyor, yiyor, her yer dolu. Biz çok şikayetçiyiz.
Abi Türkiye'yi yöneten kim sonuçta? Türkiye'yi yöneten Recep Tayyip Erdoğan olduğuna göre Sayın Cumhurbaşkanımız. Yani ben onu görüyorum yani. Abi her şeye yetkin var, her şeyi biliyorsun. Sonuçta her şeyi yapıyorsun. Kararlar senden çıkıyor. Ama ona gelince vaka sorumlusu arıyoruz. Alınan önlemler yeterli ya. Biraz da aşırı yani fazla. Çünkü devlet uymuyor ki önlemlere. Kendisi uymuyor yani sonuçta. Vatandaş ne yapsın? Bütün yük vatandaşta. Vatandaş da bomboş geziyor. Para yok, pul yok yani.
Sen vatandaşa diyorsun işte kongre yapıyorsun, toplanıyorsun. Hani doğru bir şey değil yani. Toplumun sağlığını kötüye atıyoruz.